Merhaba çocuklar. Bu dersimizde logaritma fonksiyonuna başlıyoruz. Fonksiyonumuz önce bir tanımlayalım. F, R'den R artıya tanımlı olsun. A, R artı fark bir, yani bir haricindeki tüm pozitif reel sayılar olmak üzere fx eşit a üssü x'in ters fonksiyonuna logaritma fonksiyonu adını vereceğiz. Ve f üssü eksi bir x eşittir logaritma a tabanında x şeklinde göstereceğiz. Üstel fonksiyonumuzun tersi logaritma fonksiyonu olarak adlandırılacak. Bakın fonksiyonumuzun tabanı a, üssü x de, değişkenimiz x zaten. Logarit tersini aldığımız zaman logaritmada tabanımız a olacak. Bu sefer x logaritmadaki değişken olarak hemen yanına logaritma x olarak yazılacak. Soruya bir bakalım. X büyük sıfır için tabii ki değişkenimiz daima pozitif olmak zorunda logaritma fonksiyonumuzda. Pozitif reel sayı olacak a'mız ve aynı zamanda birden farklı bir değer olacak tabanımızda. Bakın tabanımızı dört almış fonksiyon. F üs, fx eşittir dört üssü x artı bir olduğuna göre bizden bu fonksiyonun ters fonksiyonunu bulmamız isteniyor. Hemen sorumuzu alalım. Şimdi y eşittir a üssü x şeklinde verilen bir üstel fonksiyonu x eşittir logaritma a tabanında y şeklinde yazabiliyoruz. Bu fonksiyonun aynı zamanda tersini bulmamızı kolaylaştıracak. X logaritma a tabanında y ifadesinde a'ya logaritma fonksiyonunun tabanı, x'e de y'nin a tabanındaki logaritması denecek. Fx eşit dört üssü x artı bir fonksiyonunu ben fx yerine y yazacak olursam y eşit dört üssü x artı bir. Tabii ki üstel fonksiyonların özelliklerinden hatırlayın üslü ifadelerde. Üssümüz toplam şeklinde verilmişse bu ayrı ayrı tabanları, ortak tabanların ayrı ayrı çarpımı şeklinde yazılabiliyordu. Yani bu dört üssü x çarpı dört üssü bir şeklinde yazabiliyorduk. dört üssü bir dörde eşit olduğu için dört çarpı dört üssü x şeklinde yazdık. dört eşitliğin diğer tarafına bölü olarak geçirilirse dört üssü x y bölü dörde eşit olacak. Peki tanım gereği de artık dördü taban olarak alıp x'i yalnız bırakacak olursam x eşittir logaritma dört tabanında y bölü dört şeklinde yazılacak. E bizden fonksiyonun tersini istiyordu. Artık x yerine f üssü eksi bir x yazarsam y yerine de x yazdığım zaman fonksiyonun tersini bulmuş olacağım. İşte f üssü eksi bir x, bakın x gördüğüm yere f üssü eksi bir x yazdım. Y gördüğüm yere de x yazıyorum. O halde logaritma dört tabanında x bölü dörde eşitmiş fonksiyonumuzun tersi. <clears throat> Evet, çözümümüzü yazıyoruz hemen.
İlk sorumuzda x pozitif olmak üzere, yani x büyük sıfır için fx eşit iki üssü x olduğuna göre f üssü eksi bir x fonksiyonunu bulmamız isteniyor. Bakın buradan y eşittir iki üssü x şeklinde yazabilirim. Peki buradan x'i yalnız bırakacağım. Yani x eşittir artık üstel fonksiyonun ters fonksiyonu logaritmaydı. Buradaki tabanı logaritmada taban olarak yazarken buradaki ifademizin eşit olduğu değeri de ne yapıyorum? Yanına yazıyorum. Yani logaritma iki tabanında y'ye eşit oluyor ne? Buradaki üs yani x. Peki bunun da artık ters fonksiyon olarak yazımı f üssü eksi bir x eşittir. Logaritma iki tabanında y yerine de artık x yazıyorum. Çünkü fonksiyonu x cinsinden yazdığımız için y olarak yazamayız tabii. F üssü eksi bir x eşittir. iki tabanında logaritma x'e eşit olarak bulunacak. Hemen sorumuzu alalım. Gelelim ikinci soruya. Bu soruda da yine x büyük sıfır için fx eşit iki üssü x artı bir olduğuna göre f üssü eksi bir x fonksiyonunu bulmamız isteniyor. Y eşittir iki üssü x artı bir soruda verilmiş. Yani y eşittir. Ben bunu iki üssü x çarpı iki olarak yazabilirim. Yani iki üssü bir ya da iki. Peki buradan y bölü iki eşittir iki üssü x olarak da yazabiliriz. ikiyi eşitliğin diğer tarafına bölü olarak geçirdiğimizde. Yani iki üssü x eşittir y bölü ikiymiş. Artık buradan x'i yalnız bırakacağım. X eşittir diyorum. Tabanım iki üstel fonksiyonda. O zaman tersini alırken logaritma iki tabanında ne olacaktır? Y bölü ikiye eşit olacaktır. Evet. Buradan da tabii ki f üssü eksi bir x eşittir logaritma iki tabanında x bölü iki şeklinde yazabilirim. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. Üçüncü sorumuzda x büyük sıfır için fx eşittir üç üssü x artı iki olduğuna göre f eksi bir x fonksiyonunu bulmamız isteniyor bizden. Fonksiyon fx yerine y eşittir üç üssü x artı iki şeklinde yazsam. Yani bu y eşittir üç üssü x çarpı üç üssü iki. Öyle değil mi? Demek ki y eşittir üçün karesi dokuz olduğu için dokuz çarpı üç üssü x şeklinde yazılabilir. Peki buradan üç üssü x'i yalnız bırakacağız. üç üssü x eşittir. dokuz diğer tarafa bölü olarak geçerse y bölü dokuz olarak yazılabilir çocuklar. Peki x'i artık yalnız bırakıyoruz. X eşittir logaritma üç tabanında y bölü dokuz olarak yazılır ki artık f üssü eksi bir x eşittir. Logaritma üç tabanında artık şu y yerine de x yazacak olursam x bölü dokuza eşit olacak. Evet, sorumuzu alabilirsiniz.
Dördüncü sorumuz. X büyük sıfır için fx eşittir altı üssü bir eksi x olduğuna göre f eksi bir x fonksiyonunu bulunuz diyor. Yani f fonksiyonunun tersini bulmamız isteniyor yine. Y eşittir altı üssü bir eksi x. Buradan tabii ki y eşittir altı üssü bir çarpı altı üssü eksi x diye yazılabilir ki y eşittir altı çarpı bir bölü altı üssü x şekline dönüştürebilirim. altı üssü eksi x bir bölü altı üssü x'e eşittir. altı üssü x'i yalnız bırakacağım. altı üssü x'e eşitliğin diğer tarafına çarpı olarak geçerken y de diğer tarafa bölü olarak geçecektir. O halde altı üssü x altı bölü y'ye eşittir. Artık üstel fonksiyonda x'i yalnız bıraktığımızda tabanımız altı idi. Logaritma altı tabanında altı bölü y olacaktır. Peki buradan da f üssü eksi bir x eşittir. Logaritma altı tabanında altı bölü y yerine de ne yazıyorduk? X yazıyorduk. Böylece fonksiyonun tersini bulmuş oluruz. Hemen bu sorumuzu da alalım. Yine logaritma fonksiyonuyla ilgili örneğimiz var. Bu sefer tanımlı olduğu aralıkta fonksiyon logaritma fonksiyonu olarak verilmiş. Yine fonksiyonun tersi isteniyor. Yani f, f üssü eksi bir x fonksiyonunu bulmamız isteniyor. Şimdi önceki örneklerimizde fonksiyon üstel fonksiyon olarak verilmişti. Tersini alırken logaritma fonksiyonuna çevirmiştik. Fakat bu soruda fonksiyon logaritma fonksiyonu olarak karşımıza çıktı. Bu sefer tabii ki üstel fonksiyona e, çevrilecek. Yani logaritma fonksiyonunun da tersi üstel fonksiyon olarak yazıldığı için üstel fonksiyon şekline dönüştürmüş olacağız. Şimdi sorumuzu alalım öncelikli olarak. Hemen bununla ilgili bir kuralımız var. Bakın şu kırmızıyla belirtilen kısım. Ee, biz B eşittir A üssü C şeklinde verildiğinde C'yi logaritma A tabanında B şeklinde yazabiliyorduk. Bir önceki örneklerimizde bunu göstermiştik. Bu sefer tam bunun tersini düşünün. Logaritma A tabanında B C'ye eşitse, bakın buradaki A logaritmadaki taban, o zaman tersi alındığında üstel fonksiyonda da taban olacak bu. Değişmeyecek A. Buradaki C bu sefer bunun üzerine geçiyor. Yani A üssü C olarak yazılıyor. Bu da B'ye eşit oluyor. Bu arada şurada yapılan en büyük yanlış, bu A üssü B gibi görmeyin sakın ola bunu. Burada logaritma tabanında tabanımız A ama logaritma B değerini, yani ifade olarak logaritma B değerine ulaşmış oluyoruz. A üssü B'ye değil. O yüzden şimdi B eşittir. Burada üstel fonksiyona geçince artık taban üslü olarak C şeklinde yazılıyor.
Peki örneğimizde fonksiyonumuz logaritma iki tabanında x artı bir şeklinde verilmişti. Öyle değil mi? Sorumuza bakalım. bir artı logaritma iki tabanında x'e ben logaritma iki tabanında x şöyle artı bir şeklinde yazabilirim. Bakın bu ayrı. Toplama işleminin değişme özelliği olduğu için bunu başa yazmış. Logaritma iki tabanında x'i yalnız bırakırken bir diğer tarafa eksi olarak geçmiş, y eksi bire eşit olmuş. Artık x'i yalnız bıraktığımda tabanda bulunan iki artık üstel fonksiyonun da tabanı olacağından iki üssü şuradaki ifadeyi de bunun üzerine üs olarak yazıyorum. Bakın y eksi birler üs olarak yazıldı. O halde f üssü eksi bir x'te iki üssü y yerine x yazdığım zaman iki üssü x eksi bire eşit olacak. Hemen ekran görüntümüzü alalım bu sorunun da. Şimdi ilk soruda fx logaritma üç tabanında x şeklinde verilmiş. Bu fonksiyonun bizden tersi isteniyor. Ona göre. Yani y eşittir logaritma üç tabanında x verilmiş. Bu fonksiyonun tersini bulacağız. Peki ne yapacağız şimdi çocuklar? X'i yalnız bırakacağım. O zaman x eşittir. E, üstel fonksiyona dönecek logaritma. Tabanımız üç olduğu için artık üçü taban olarak yazıyorum. Karşısındaki y'yi de bunun üzerine üs olarak yazıyorum. Yani üç üssü y'ye eşitmiş x. Ama benden istenen f üssü eksi bir x'te, o halde f üssü eksi bir x'te de y gördüğüm yere ne yazacağım? X yazacağım. O halde bu da üç üssü x'e eşit olacak. Yani benden istenen fx fonksiyonunun ters fonksiyonu üç üssü x'e eşit olarak bulunacak. Hemen bu sorumuzu alalım. İkinci soruda da yine tanımlı olduğu aralıkta fx eşit üç artı logaritma iki tabanında x olduğuna göre f üssü eksi bir x fonksiyonunu bulmamız isteniyor. Buradan y eşittir. Yine ben logaritma iki tabanında x artı üç şeklinde yazacak olursam üç diğer tarafa eksi olarak geçer. Bu ne anlama gelir? Logaritma iki tabanında x eşittir y eksi üç şeklinde yazabilirim. Artık buradaki x'i yalnız bırakacağım. Nasıl yapıyoruz artık? X eşittir diyoruz. Logaritmada tabanda bulunan iki artık üstel fonksiyonun tabanı olarak yazılıyor. Karşısında bulunan y eksi üç buraya üs olarak yazılacak. Bakın bunları şöyle renkli kalemlerle gösterelim. Buradaki iki, buradaki iki ile değişti. Buradaki y eksi üç, buradaki y eksi üçe geçti. Ona göre. Dönüşümü ona göre yaptık. Peki artık f üssü eksi bir x eşittir. Y gördüğüm yere de x yazacak olursam y eksi üç ne olacaktır? iki üssü x eksi üçe eşit olacaktır. Bizden istenen f fonksiyonunun ters fonksiyonunu da böylece bulmuş olacağız. Evet, hemen bunun da ekran görüntüsünü alalım.
Gelelim bir diğer sorumuza. Tanımlı olduğu aralıkta logaritma iki tabanında x artı üç fx. Fx logaritma iki tabanında x artı üçe eşit olduğuna göre f üssü eksi bir x fonksiyonunu bizden bulmamız isteniyor. Şimdi yine y eşittir logaritma iki tabanında ne diyorum? X artı üç şeklinde yazabiliyorum. Peki artık logaritma, dikkat edecek olursanız burada x artı üç logaritmanın içerisinde değişken. Yani ben burada x artı üçü yalnız bırakırsam ne olacaktır bu ifade? iki taban olarak buraya gelecektir. Y de buraya nasıl geçecektir? Üs olarak geçecektir. Hani şuradakine karşıya yazdım. iki tabanına üstel fonksiyonda taban, y'yi de karşısına geçirdim. Artık üçü eşitliğin diğer tarafına atarsam x'i de bulabilirim. Yani iki üssü y eksi üç x'e eşit olacaktır. Peki buradan artık fonksiyonun tersini yazacağımız için f üssü eksi bir x eşittir. iki üssü x eksi üç şeklinde yazabileceğiz. Bizden istenen fonksiyonun tersini bulmuş olacağız. Hemen bunu da alıyoruz çocuklar. Bir diğer sorumuz yine tanımlı olduğu aralıkta fx fonksiyonu logaritma iki tabanında x artı bir eksi iki olduğuna göre f eksi bir x fonksiyonunu bulmamız isteniyor. Yine y eşittir logaritma iki tabanında x artı bir eksi iki. <clears throat> Öncelikli olarak fx gördüğüm yere y yazdım. İşi kolaylaştırmak için, öyle değil mi? X'i yalnız bırakacağım. Y cinsinden çekeceğim. Daha sonra fonksiyonun tersini bulmuş olacağız. Logaritmik fonksiyon verilmiş. Biz bunu üstel fonksiyona çevirmeye çalışacağız. Şimdi burada önce eksi ikiyi eşitliğin diğer tarafına atalım. Bakın burası y artı iki eşittir logaritma iki tabanında x artı bir olarak yazılabilir. Peki artık burada x artı biri yalnız bırakıp iki tabanında y artı ikiyi de buraya üs olarak yazabilirim. Benden istenen ama fonksiyonun tersi, yani x'i burada yalnız bırakacağım. Bir öbür tarafa eksi olarak geçecek. iki üssü y artı iki eksi bir olacak. Peki artık fonksiyonun tersini de yazabileceğiz. F üssü eksi bir x eşittir. iki üssü y gördüğüm yere x yazıyorum. X artı iki eksi bir. Bizden istenen fx fonksiyonunun ters fonksiyonu. Evet, ekran görüntüsünü de alabilirsiniz.
Şimdi gelelim dersimizin son sorusuna. Yine tanımlı olduğu aralıkta fx eşit beş artı logaritma dört tabanında iki x eksi üç olduğuna göre f üssü eksi bir x fonksiyonunu bulmamız isteniyor. Şöyle yazsak y eşittir beş artı logaritma dört tabanında iki x eksi üç. Önce fonksiyonda fx'i y şeklinde yazdım. Daha sonrasında logaritma dört tabanında iki x eksi üçü yalnız bırakacağım. beşi öbür tarafa atacağım. Yani logaritma dört tabanında iki x eksi üç eşittir y eksi beş olacak. Artık burada logaritmanın içerisinde bulunan iki x eksi üçü yalnız bırakacak olursam iki x eksi üç, hatta şu parantezlere gerek yok. Şu parantezleri silelim. Eşittir dört taban olacak. Y eksi beş tabii ki üs olarak yazılacak. Şimdi yine maksat x'i yalnız bırakmak. Önce eksi üçü öbür tarafa artı olarak alacağım. iki x eşittir dört üssü y eksi beş tabii ki artı üç yanına yazılacak. Peki x'i yine yalnız bırakmak için çarpım durumunda bulunan ikiyi öbür tarafa bölü olarak atacağım. X eşittir dört üssü y eksi beş artı üç bölü iki olacak ki artık son bir hamle fonksiyon tersini yazacak olursak f üssü eksi bir eşittir. dört üssü y gördüğüm yere x yazıyorum. X eksi beş artı üç bölü iki olacak. Bizden istenen fonksiyonun tersi. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Böylece dersimizde logaritma fonksiyonuna bir başlangıç yaptık. Logaritma fonksiyonunun üstel fonksiyonun ters fonksiyonu olarak gösterimini görmüş olduk. Kurallar çerçevesinde üstel fonksiyonu logaritma fonksiyonuna, logaritma fonksiyonu da yine üstel fonksiyon şeklinde nasıl yazacağımızı örneklerimizde göstermiş olduk.